Bizde R olur mu? Bizde R olur mu?
What the fuck?
Oğlum orada dönüyorum ki experience alsın karakter. Kaç! Kaç! Bizde R olur mu? Senden korkmayayım ya. O burada geldi amına koyuyor orospu çocuğu. Kurtar beni.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
O, o kapıyı açma. Ya müthiş bir çocuk bu ya.
O ses neydi abi?
Ne oluyor amına
Kaç geldi. Gel sikerim bu zamanı ya. Yatır sikerim yemin ediyorum.
Terbiyesizlik yapma ya.
Gel artık gel, beni bırakma gel.
Yürü abi yürü.
Gel.
Abi yemiyor beni.
Bir korku gecemiz olur ya.
O hep sana kaldı.
Nereden? Nereden?
Koş amına koyayım koş.
Sakin. Panik yaptırmayın. Panik yaptırmayın.
Koş bir yerlere koş işte. Koş bir yerlere.
Hayır bir yere koşma, ben de gel.
Koş.
Allah kahretsin.
Çekik koşmadı ya.
Şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı. Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım. Dilin uyuşur. Orospu çocuğu.
<laughs>
Bu ne? Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya. Çete dönüyorum yarrak yarrak yazıyor. Amına kodumun bebesi ya. Oğlum bu kadar meraklıysan yollayayım ben sana her gün. Fotoğrafını çekeyim. Alt açı, üst açı, yan açı, çapraz. İnikken, kalkıkken, kıvrımken. Annene göster. Kim o kim?
Benim ne oldu?
Dur be sakin dur be.
Şakma John Wick. Yazmayın lan yazmayın amına koyayım. Bokunu çıkarmayın ya. Ya Allah Allah yapmayın şu tamam ban açtık tamam salacağız dedik de anasını da bellemeyin ya. <laughs> Amına koyayım giymiş daracık bir elli boylu hava yapıyor da.
Evet.
Bak bu Ayça'ya dil attın mı atmadın mı kardeşim? Bana tek bir şey söyle.
Attım ben bu Ayça'ya.
Ne?
Sadece dilimi attım.
Abo ne yapıyor?
Oğlum Ellerim titriyor, ellerim titriyor.
Sen ne diyorsun lan?
Bir dakika dur, kavga yok şimdi, kavga etmeyin. Dur. Bizde R olur mu? Ananı sikeyim.
Bot yok abi.
Kopmayan imledir. Sağır oldum ama olsun.